Bir varmış bir yokmuş. Güneşin altın ışıklarıyla parlayan küçük bir köyde hayvanları çok seven bir çocuk yaşarmış. Adı Efe olan bu çocuk tüm sokak hayvanlarını ailesi gibi görürmüş. Efe her sabah erkenden kalkar, köydeki kedilere süt verir, kuşlara yem atar, köpeklerle oynarmış. Bir gün Efe bahçede oynarken çalılıkların arasından bir hışırtı duymuş. Merakla bakınca bacağından yaralanmış minik, şirin bir kedi görmüş. Minik kedi acıyla mırıldanarak gözlerini Efe'ye çevirmiş. Efe kediye fısıldayarak yaklaşmış.
Minik dostum, ne oldu senin patine? Dur, şimdi sana yardım edeceğim,
demiş. Kedi Efe'nin yumuşak ses tonundan korkmamış ve ona güvenerek başını yere koymuş. Efe hemen kediyi kucağına alıp eve doğru gitmiş. Annesine seslenmiş.
Anne, anne, minik bir kedi buldum bahçede. Patisinden yaralanmış. Onu iyileştirmeliyiz.
Annesi, bacağında küçük bir çizik var. Üzülme Efeciğim. Şimdi pansuman yaparız. Birkaç güne iyileşir. Annesi ve Efe kedinin patisine pansuman yaparken kedi hiç korkmamış. Efe ona,
Üzülme minik dostum, iyileşeceksin,
demiş. Efe minik kedinin iyileşmesi için ona her gün taze süt vermiş ve sevmiş. Akşamları ise uyuması için sıcak bir battaniye ile yer yapmış. Kedinin gözleri gün geçtikçe daha da parlamış. Bir gün Efe'nin arkadaşı Ahmet minik kediyi görmek için ziyarete gelmiş.
Kaç gündür yoktun. Bu kedi için mi? Bırak işte, gel oynayalım,
demiş Ahmet. Efe biraz üzülmüş.
Ahmet, minik kedi yaralı ve benim ona yardım etmem lazım. Oyunu sonra da oynayabiliriz. Unutmamalısın. Onlar bizim dostumuz. Gel bak, birlikte sevelim.
Ahmet minik kediye yaklaşıp onu sevmiş. Kedi yuvarlanıp karnını sevdirmiş. Ahmet de o günden sonra her gün kediyi görmeye gelmiş. Zamanla kedi iyice iyileşmiş. Artık sargısı yokmuş. Bir sabah Efe bahçeye çıkmış. Kedinin neşeyle kuyruğunu sallayıp peşinde koştuğunu görünce çok sevinmiş.
İyileştin işte benim minik dostum,
diyerek kediye sarılmış. O günden sonra bir daha hiç ayrılmamışlar.